Razı olsun komiserim, görüyoruz. İki kardeşli şahıs indirdik. İki roketli şahıs indirdik. Jandarma gelenlerin hepsini indireceğiz Allah'ın izniyle. Doğrudur. Elinize kolunuza sağlık. Allah için vurun, peygamber için vurun, şehitlerimiz için vurun. Kanı yerde kalmasın.
Altı ok yolumda izden ayrı düştü atam. Kalk uyan, herkes Ermeni, hepsi kalpazan. Ben kimim? Türk'ün oğlu yani dışlanan. Alt sokakta misyonerler her adım kapan. Söyle ben miyim yenik düşen yarınlara? Şöyle bir bakın uçup giden umutlara. Üç kuruşla keyfim kalmamış, ortasındayım hayatın hepimiz. Hepimiz biziz. Mehmet'ime sıkılan merminin damgası batı, yalan mı bu söyle? Perdeler çektiler o gözlere, kuklalar saldılar üstümüze. Asamadım çakalı, sus konuşma. Faydalı mı var bu oyunda? Acısı var kanımda şehitlerin, hissederim her sabah damarımda. Tek çözüm savaşsa tarihim Çanakkale. Yurtta kalmadıysa sulh cihanda ismine. Damarımdaki kan zehir değil asil. Herkes Ermeni olursa ben Kuvayi Milliye. Sarı kırmızı yeşil çaputlar, atılan mermi biten umutlar. Teröre destek param aldım kola, kalk uyan yalnızım atam. Sarı kırmızı yeşil çaputlar, atılan mermi biten umutlar. Teröre destek param aldım kola, kalk uyan yalnızım atam.
İnsan hakkımı önce doyur karnımı. Sürünüp giden bu gençlikten uyarı. Ya sorunu çözün ya da yaratanı asın. Ya sev ya terk et, faşist değil Mehmet adım.
Daha çıksın derdine, bu da yetmez belki de. yirmi yaşında yiğitler gitti ölüme. Rum'a aç limanı, Siyonizm planı. Sağ sol tutmadı şimdi Kürt yalanı. Önünü göremez oldun koca aslan. Müttefik değil onun adı bence düşman. Bana bir sorsan çözümü çok basit. Eğer değişmezse kafalara sık lan. İnsan hakkını ver onda kalsın. Bana huzur gerek, bana huzur gerek. Avrupa Birliği mi o da kalsın. Bana vatan gerek, bana atam gerek. On iki yıldızın da senin olsun. Bana bir tane hilaliyle yeter. Toprak olan şehidi unutursun. Bana hatırlatacak nesil gerek. Sarı kırmızı yeşil çaputlar, atılan mermi biten umutlar. Teröre destek param aldım kola, kalk uyan yalnızım atam. Sarı kırmızı yeşil çaputlar, atılan mermi biten umutlar. Teröre destek param aldım kola, kalk uyan yalnızım atam.
Roma aç limanı, Siyonizm planı.
Bana huzur gerek, bana huzur gerek.
Roma aç limanı, Siyonizm planı.
Bana vatan gerek, bana atam gerek.
Roma aç limanı, Siyonizm planı.
Toprak olan şehidi unutursun.
Roma aç limanı, Siyonizm planı.
Bana hatırlatacak nesil gerek.
Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Diyerek istasyonlarımız tüm şehitlerimizi anıyoruz.